Baba. Alo efendim Erkan.
Dayı hepimiz Ciritçi dedemin evinde toplandık. Seni bekliyoruz.
Ne oldu, niye?
Selma yengemi kaybettik dayı. Başın sağ olsun.
Ne diyorsun lan sen? Erkan ne diyorsun lan sen?
Oo. Taner! Taner ne oldu?
Selma. Selma. Çok şükür buradasın, yaşıyorsun, ölmemişsin.
Hayatım o ne demek ya, ne oluyor?
Lan Erkan.
Ne oldu dayı?
Dayı lan sana dayı ne oluyor?
Ne yapıyorsun dayı?
Ulan sen nasıl dersin?
Oğlum?
Dayı ne oluyor? Ne oluyor dur?
Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun oğlum?
Sen şaka mı yaptın lan bana? He?
Ne şakası? Ne diyorsun dayı Allah aşkına?
Sen nasıl dersin böyle bir şey? Selma yengem öldü dedim, başın sağ olsun, Ciritçi dedem de bekliyor seni dedin. Nasıl dersin böyle bir şey?
Taner sakin ol. Niye öyle bir şey desin çocuk sana?
Demedim. Vallahi billahi ben öyle bir şey demedim dede. Yemin ederim ben öyle bir şey demedim.
La dedin. Dedin, yalan atma dedin. Kulaklarımla duydum dedin.
Yok Taner abi benim yanımda konuştu seninle ya. Öyle demedi. Buradayız, dedemdeyiz, seni bekliyoruz dedi.
Ha, vallahi billahi öyle dedim ya. Hatta Selma yengem yanımdaydı. O ara dedi dayın gelsin dedi.
Bak ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Ben arattım ama çocuklar böyle bir şey söylemedi. Tamam mı? Sen yanlış duydun muhtemelen ya da yanlış anladın. Bak biz hepimiz burada senin için toplandık. Bunu konuşmak için toplandık, tamam mı? Kaç gündür yemiyorsun, içmiyorsun, gözüne uyku girmiyor. Bu böyle olmaz.
Ne alakası var? Ne alakası var bununla? Duydum diyorum. Bak duydum. Dedi ki Selma yengem öldü. Başın sağ olsun. Ciritçi dedem de bekliyoruz seni dedi. Duydum. La duydum.
Taner, abicim sakin. Ha? Oturalım biraz konuşalım. Bak uzun süreli uykusuzluk böyle etkiler yaratabilir.
Abi ne alakası var ya? Yani ne alakası var lan? Niye bana La demedin mi sen? Söylesene dedim diye.
Demedim. Vallahi demedim.
Desene la dedim diye.
Ya demedim, vallahi billahi demedim ya.
Kenan, gerekirse bir hastaneye gidin. Baksana çocuğun betemesi de iyi değil.
Taner, oğlum ne örüyorsun? Ne yapıyorsun sen böyle? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Dur et. Dur, sen sakin ol.
Bir şey diyeceğim. Dur, dur, dur. Gel be Kenan abi baksın en azından, tamam mı?
Ben endişelendim. Ben senin için çok korktum.
Dur.
Çok korktum ben senin için.
Bak desteğe ihtiyacım var. Tamam mı? Bu utanılacak bir şey de değil. Doğru düşünemiyorsun, sen de farkındasın, tamam mı?
İyiyim ben. İyiyim ben, iyiyim. Senin için endişelendim, iyiyim. İyiyim, bir şeyim yok, iyiyim ya. İyiyim. İyiyim.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Taner nereye oğlum?
Kızım, haklıymışsın. Taner'in durumu hiç iyi değil. Yalnız bırakmamak lazım.
Baba, baba oğlum, oğlum.
Kızım, serin kanlı ol. Kolay değil. Ölüm gördü sonuçta çocuk. Ağır geldi demek ki. Senin şimdi gelin kızımıza destek olman lazım.
Baba, baba oğlum, baba.
Kalk. Kalk kızım hadi.
Baba oğlum.
Sakin.
Tamam. Tamam geçecek, tamam mı? Atlatacağız, geçecek.
Dede, biz de gidelim, yalnız bırakmayalım.
Gidin oğlum, yalnız üstüne fazla gitmeyin.
Tamam.